Bu arada hatırlatalım, az sonra stüdyoda ikinci bir konuğumuz olacak. Pamukkale T V'de Tomofil programının yapımcısı ve sunucusu Fatih Ulaş. E, çünkü Antalya önemli bir fuara ev sahipliği yapıyor. Autoshow iki bin on üç ve yoğun bir katılımla başladı aslında. Dün başladı fuar. Oldukça ilginç araçlar sergileniyor. Pamukkale T V olarak biz de fuardaydık, fuarı izledik. E, Fatih Ulaş'la az sonra e, fuar nasıldı, katılım nasıl ve ne gibi araçlar öne çıkıyor? iki bin on üçte ne var e, gündemde, özellikle araç sektöründe? E, bunu sorgulayacağız ama Çivril'den bir haberle devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi festivaller sürüyor. Çivril'de festivale hazırlanıyor. Uluslararası Elma Tarım ve Kültür Festivali. Bununla ilgili olarak da Çivril Belediye Başkanı İbrahim Hakkı Aslan e, bir basın toplantısı düzenledi. Toplantıda tüm Denizlileri Çivril'e davet etti.
Bugün olabilir, tabii bugün olabilir.
Çivril Uluslararası Elma Tarım ve Kültür Festivali, Denizli Gazeteciler Cemiyeti ve Denizli Basın Merkezi'nde düzenlenen basın toplantısıyla tanıtıldı. Festival hakkında açıklamalarda bulunan Çivril Belediye Başkanı İbrahim Hakkı Aslan, Çivril'in tarihi özelliklerinin, geleneklerinin ve tarımsal üretiminin önemine değindi. Bu hafta sonu on üç, on dört, on beş Eylül tarihlerinde Çivril Uluslararası on dokuzuncu Elma Tarım ve Kültür Festivali Çivril ilçesinde gerçekleştirilecek.
Uluslararası Elma Tarım ve Kültür Festivalimiz vardır. Bu konuda öncelikle sizleri bilgilendirmek için buradayım. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Ee, Çivril'in, e, güzel Çivril'in güzel insanlarının selamlarını size getirdim. Elma Festivali kısa adıyla bin dokuz yüz doksan dört yılından beri yapılan bir festival. dört yıldan bu yana da, son dört yıldan bu yana Uluslararası e, Elma Tarım Kültür Festivali diyoruz. Elma Çivril'de tarımı temsil ediyor. Çivril'de e, elmanın dışında da çok önemli tarım ürünleri var. Mesela şeftali, mesela ayçiçeği. Şu anda Çivril, Türkiye'deki ayçiçeği üretiminin yüzde otuzunu yetiştiriyor. Bugünlerde Çivril'e gelirse, geldiğinizde göreceksiniz. Bursa'ya her gün Çivril'den beş on tır dolusu şeftali gidiyor. Oysa eskiden şeftali denince Bursa akla gelirdi. Şimdi Çivril Bursa'ya şeftali gönderiyor. Çivril Ee, Türkiye'nin, hatta dünyanın yerleşmeye en müsait dört ikliminin yaşandığı, ovasıyla, Büyük Menderes Nehri'yle, e, yaylalarıyla, dağlarıyla, ormanlarıyla insanların bu çağda olduğu gibi bundan üç bin beş bin yıl önce de ilgisini çekebilecek doğal zenginliklere sahip bir yer.